2016-2017 Paul Pogba 105 milyon euro. Juventus üzerinden Manchester United transfer oldu. 2017-2018 Neymar 222 milyon euro. Barcelona üzerinden Paris Saint-Germain transfer oldu. 2018-2019 Kylian Mbappe 180 milyon euro. Monaco üzerinden Paris Saint-Germain transfer oldu. 2019-2020 João Felix 127,2 milyon avro. Benfica üzerinden Atletico Madrid transfer oldu. 2022-2021 Arthur Melo 80,6 milyon avro. Barcelona üzerinden Juventus transfer oldu. 2021-2022 Jack Grealish 117,5 milyon avro. Aston Villa üzerinden Manchester City transfer oldu. 2022-2023 Enzo Fernandez 121 milyon euro. Benfica üzerinden Chelsea transfer oldu. 2023-2024 Declan Rice 116,6 milyon avro. West Ham üzerinden Arsenal transfer oldu. 2024-2025 Jhon Duran 77 milyon euro. Aston Villa üzerinden Al Nassr transfer oldu. 2025-2026 Florian Wirtz 125 milyon euro. Bayer Leverkusen üzerinden Liverpool transfer oldu. Sence en etkili ve iyi transfer hangisi, yorumlarda belirt.